Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Pro Oyunda kanalından Nevzat. Arkadaşlar bu kanalımdaki ilk sesli videom. Önceki videolarıma bakarsanız hiç e, konuştuğum videom yok. E, çünkü sesli bir sorun çıktı. Facecam'i ayarlamaya çalışıyorum. Facecam'de de sor- sorun çıktı. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz çoğu kişi C S G O çekiyor. Ama bu C S G O'yu örneğin mobilde nasıl oynarım? Alın size oyun. Standoff iki. C S G O'nun şeyi. Burada arkadaşlar benim adım Nevzat. Burada I D'm yazıyor. Gelip şuradan arkadaş bul kısmına yazabilirsiniz. Şu kısma yazabilirsiniz arkadaşlar. Beni arayıp. Şimdi arkadaşlar gelelim benim profilime. Hiç rekabetçi oynamadım. Ve şu an sizle oynamayı düşünüyorum. Örneğin siz de bu oyunu yükleyip bana arkadaşlık isteği atarsanız. Daha sonra gelelim genel istatistiklerime. Toplam on beş nokta yedi saat bu oyunu oynamışım. yetmiş tane maç atmışım. İsabet oranım yüzde dokuz nokta dokuz. Bence kötü. Ama bu isabet oranının yüzde yirmi sekiz nokta, öyle demeyeyim de yüzde yirmi sekiz nokta dördü kafadan vuruş, yani headshot. En çok kullandığım silah, yani en çok kill aldığım, iyi olduğum silah M dört. Öldürmelerim üç yüz otuz. İsabet oranım yüzde on nokta altı. İkinci P doksan. Öldürmelerim yüz yirmi. İsabet oranı yüzde dokuz nokta iki. Üçüncü U M P ve isabet oranı en yüksek olan silah. Öldürmeleri yetmiş. İsabet oranı on iki nokta üç. Arkadaşlar şimdi bakılırsa ben U-, e, P doksanın elli mermisi var. U M P'nin yirmi beş tek şarjörde. M dördün otuz. Burada bir, e, başka bir şey var. Örneğin P doksan'la sıkıyorsun, sıkıyorsun. İsabet oranın düşük, en düşük. Yani mermisi az olunca daha rahat ediyorsun ama şarjör sıkıntısı var burada. Örneğin U M P kırk beş mermi. yetmiş kişi almışım. Daha az almışım ama. Ona göre ama isabet oranı daha yüksek. Asistlere gelelim. yüz seksen bir tane asist yapmışım. Atışlara gelelim. otuz dört bin üç yüz yirmi kez sıkmışım tetiğe. Vuruşlara gelelim. üç bin dört yüz yedi kez vurmuşum bir adamı. Yani adamları. iki yüz yirmi iki kez de headshot atmışım. Toplam yedi yüz seksen bir kez yedi yüz seksen bir kilimden iki yüz yirmi ikisi headshot. Yani ortalama üçte biri gibi.
Bu şekilde arkadaşlar. Burada da benim silahlarımın İngilizce böyle oluyor arkadaşlar. Böyle okunuyor. E, küfür falan değil. Şey dedi skin. M dört yüz on altı, M on altı Faceit skin'i. Böyle güzel bir tane silah skin'i arkadaşlar. Sonra S M bin on dört Branches. Bu da pompalı. M dört yüz on altı taramalı. Burada S M bin on dört Blaster'dan iki tane var. Bunlardan on tane biriktirirseniz arkadaşlar, örneğin S M bin on dört Blaster on tane biriktirdiniz. Sonra bir tane, e, örneğin şu mavi, şu, e, sıradan maviye nadir diyelim. Diğer, e, griyi de sıradan diyelim. on tane sıradan biriktirdiniz mi bir tane nadir alabiliyorsunuz. Bu da U M P Iron. İki tarafta da kullanıyorum. Arkadaşlar şimdi bu oyunda teröristler ve terörle mücadele var. Ben şimdi teröristlere katılsam siz bana terörist dersiniz. Demeyin. Biz, e, terör mücadeleye katılsam siyasi şeylerden ise bana şey dersiniz. Demeyin lütfen. Hatta bunları şöyle bir şey getirin. Şimdi ım, ım, teröristlere bombacı mülayim, terörle mücadele Cüneyt Arkın diyelim. Siz ne dersiniz yoruma yazın. Mağazada şimdi şu. Şu var ya arkadaşlar. Bununla, bununla yüz tane biriktirdiniz mi şuradan kutu açabiliyorsunuz. Burada kutularda ise bunlar var. Durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar kendiniz. Ben sırayla göstereyim. Origin Books, First Book. Bu First Books'tan örneğin şu M dört yüz on altı Faceit çıktı bana. Rival Books. Fable Books. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de bunlar kasa. Kasalarda çıkma oranı daha yüksek. Bu şekilde. İyi o zaman görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videolar da gelecek. Örneğin yeni seri gelecek. Hmm, beni ne kadar tanıyor? Nokta nokta beni ne kadar tanıyor örneğin. Daha sonra e, Free Fire gelecek. Haftada e, özür dilerim. Her gün bir tane Free Fire videosu gelecek. Pazartesi başlanacak bu seriye. Ondan sonra her gün de bir tane standoff kapışması atmaya çalışacağız arkadaşımla. Bu şekilde arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.